Herkese merhabalar arkadaşlar. Ya Can. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl arkadaşımla yani Can'la Brawl Stars videosu çekiyoruz.
I smell rubbish.
Part 3 geldi.
Bin it to in it. I'm so manky.
Neyse hadi Can
I bring you the gift of darkness.
İçerisi tam şampiyonlar Ligi.
I bring you the gift of darkness.
Galericiler, pırlantacılar.
Slice and dice.
Aynen aynen.
Keşfetti çık. Oğlum çok kolay oldu bu ya.
Abi <laughs> bir vuruyoruz gol. Ben son golü bıraktım. Ya onu da atamadım ver.
Oğlum bunlar
Dashing handsome.
Ya ver ya.
Have much fear. Mortis is here. Mortis, bringer of doom.
<laughs>
Oha 120 bin. 50 bin. 30 bin. 17. Neyse
Aa! Aa ya. Arkadaşlar bu arada video başından sonra abone olup like atıp <laughs> evet.
bildirimleri açayım.
I am a creature of the night.
Ha, arkadaşlar Instagram'ı seçin. Neyse.
Yorumlara da ID'ni
Evet.
31 kuruş attım.
<laughs>
Oğlum
Arkadaşlar bu maçtan sonra ben ID'mi bırakırım. Arkadaşımın ID'sini de eğer istek atmak isterseniz atabilirsiniz.
I'm mortified.
Ya işte onlar anladı zaten takipçileri.
İkinizin de.
<laughs> Ya benden kovulur ya. Aynen ya.
Al şunu.
Ver bakayım abine. Abine ver abine. Abine ver abine. Ya.
Bir ulti. Ya sen de mal mısın?
Mortis, bringer of doom.
Ya can. At. Sen de atamadın. Ya şerefsiz golümü çaldı ya. Ya golümü.
I bring you the gift of darkness.
Olsun. Bay yemeyelim şimdi. Hoppa yendik yendik yedik. Morty yedim yedim.
Mortis the mortal.
Aa Morty. Morty beni yedi.
Bring you the gift of darkness.
Ne oldu?
Ya dog. Kayıttan bakayım.
Arkadaşlar hepsi ya dog.
Mortis the mortal.
Dog ya.
O dog
Have much fear, Mortis is here.
Hadi beyler bayanlar bayanlar bayanlar.
nasıl değil ya?
Arkadaşlar.
Slice and dice.
Hoppa şuradan şöyle gidelim.
Gloom and doom.
Hadi.
Seni
Have much fear, Mortis is here.
sen yaparsın.
Ya LCS var ya senin ben. LCS. Ya
I'm a piece of cake.
neyse kazandık.
Have much fear, Mortis is here.
Ya hiçbir şey
I go now.
Bence benim görüşüm arkadaşlar. Sadece. Ya boş ver. Kaç tane maç attık biz? Ya dur. Maybe dur.
Dur abi sonra.
Mortis, bringer of doom.
Dur dur. Alayım ya alayım. Gel. Gel. Gel gel.
Bak bak bak. Çıkamadım.
Ne oldu? Görmüyor musun?
Abi
Mortis, bringer of doom.
Hazır.
I smell rubbish.
Abi düşük ha.
Another day, another dollar.
Arkadaşlar bu arada 50 like ve üzeri gelirse e-futbol videosu geliyor. Alkış.
I am a creature of the night.
Neyse. Hadi derslerini verelim bunların. May be.
Abi oynasana Roblox.
Ben attım ben.
You fiend! Gloom and doom! Have much fear, Mortis is here!
Aa.
Oğlum bak o
Ya bak Rosa. Penny var ya.
Boys!
Ama abi.
Ya tam yoksa.
O olmazdı ki.
Aynen.
Ya oğlum ya. Bok aldım mı? Arkadaşlar oynamıyor bununla ben.
미쳤어?
Arkadaşlar oynamıyorlar.
You fiend!
Evet arkadaşlar.
My excellence is undeniable!
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer teşekkür ederiz.
Have much fear, Mortis is here!
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.